Naaşı albayrağa sarıldı. Şehit onbaşı dualarla, gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber.
25 yaşındaki piyade sözleşmeli onbaşı Alican Güneş, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonunda görevliydi. Teröristlerle girdiği çatışmada yaralandı. Tedavi gördüğü hastanede şehit oldu. Memleketi Kahramanmaraş 12 Şubat'ta bugün cenaze töreni yapıldı. Babası ayakta durmakta zorlandı. Ailesi, sevenleri, silah arkadaşları en acı görev için ay yıldızlı tabutunun başındaydı. Alican Güneş cenaze namazı sonrası dualarla vatan toprağına emanet edildi.